Sahtekar, efendim, hilekar olanlar değil. وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ. Ve sıkıntılı zamanlarda, genişlik zamanlarında sabredenler. Adam başına bir iki sıkıntı geliyor. Ya bu ne biçim İslamiyet beni korumuyor. وَحِينَ الْبَأْسِ ve savaş zamanı. Bunu bize kim öğretti bugün bu ayetlerin özelliğini? Şu Gazze'deki dünyanın zayıf gördüğü şu aziz, izzetli Müslümanlar öğretti. Bakın hala 3 senedir direniyorlar. Kime karşı? İsrail ne ki ya? Arkasında Amerika var. Bütün Batı var, Doğu var. Buna rağmen oradaki bir avuç Müslüman ne oldu? İzzetini koruyor. Bize düşen pamuk eller cebe. Nasıl? Etrafınıza bakın. Devletin, milletin çeşitli güzel kuruluşları var. Burası vasıtasıyla 5 kuruş 10 kuruş demeyin. Evet. Ulaikellezine sadakû. Yukarıdan beri saydığımız kimseler var ya, işte bunlar sadık kimselerdir imanlarında. Ve ulaike humul muttakun. İşte takva sahipleri bunlardır.